Bu karar hayatını değiştirebilir. Merhaba, bugün seninle hayatının en kritik kararlarından biri olan meslek seçiminden bahsedeceğiz. Bu karar yalnızca hangi işi yapacağımız değil, nasıl bir ortamda hayatımızı geçireceğimizi, kimlerle vakit geçireceğimizi, ne kadar özgür olacağımızı belirliyor. Sabah mutlu uyanmak mı, yoksa her gün zorla işe gitmek mi? İşte tüm bunların cevabı doğru meslek seçimiyle ilgili. Şimdi bu süreci bilinçli bir şekilde ele alacağız. Kendini tanımadan asla yola çıkma. Bir meslek seçiminde kendini tanıman gerekiyor. Peki bu ne demek? Hangi derslerde daha başarılıyım? Hangi alanlar beni strese sokar, hangileri motive eder? Hayatımda sürekli işlerimi tercih ederim, yoksa her gün işimi değiştirmek mi isterim? Bu sorular meslek seçiminde senin için çok önemli. Bunları netleştirmeden yapılan meslek seçimleri seni yıllarca istemediğin bir işin içinde tutabilir. Kendini tanı. Farklı işler dene, hobilerini analiz et. Ailenin ve çevresinin tavsiyesini dinle ama kararını kendin ver. Aileler genellikle güvenli meslekleri tavsiye edebilir. Doktorluk, mühendislik, eğitimcilik gibi. Ama senin yaşadığın şeyi onlar yaşamayacak. Başkalarının tavsiyelerini dinlemek önemli. Ama senin çektiğin stresi veya tutkularını onlar yaşamayacak. Ailenin tavsiyelerini dinle, değerlendirmeni yap. Ama kararını verirken iç sesini dinlemeyi unutma. Bazen en iyi yolculuklar diğerlerinin mantıksız dediği noktalarda başlar. Kendine güven. Çünkü bu senin hayatın. Meslekleri derinlemesine araştırmadan karar verme. Dışarıdan bakıldığında çok havalı görünen bir meslek, İçerisine girildiğinde o kadar da kolay olmayabilir. Örneğin mimar olmak istiyorsun diyelim. Ama bunun detaylı çizimlerle, müşteri baskısıyla ve gecelere kadar süren projelerle dolu olduğunu biliyor musun? Veya öğretmen olmak istiyorsun diyelim. Ama bunun için yeterli sabra sahip misin? Ders anlatmayı seviyor musun? Veya öğrencilerle sürekli iletişim kurabilecek misin? Meslekleri detaylı şekilde araştır. O mesleklerin sahipleriyle konuş. Mesleğin artılarını ve eksilerini not et. Hayal kur ama ayaklarında yere bas. Hayal etmek güzeldir. Ama hayallerini gerçekleştirmek için ne yapacağını bilmen gerekir. Örneğin bir şeyi sadece hayal etmek yerine o işi yapmak için kendini hangi alanlarda geliştirmelisin? Hangi eğitimleri almalısın? Hangi becerilerin üzerine gitmelisin? Bunları belirleyip düzenli bir şekilde çalışman gerekiyor. Kısa zamanlı hedefler bu yolda senin için gerekli adımlar olabilir. Geleceğin mesleklerini takip et ve değişen dünyaya hazır ol. Günümüz dünyasında birçok meslek değişime uğruyor. Günümüzde popüler olan dijital veri analistliği, yapay zeka mühendisliği gibi birçok meslek bundan on yıl önce neredeyse bilinmiyordu. Günümüzde popüler olan bazı meslekler beş yıl sonra otomasyonla yok olma tehlikesine sahip. Bu mesleklere dikkat ederek gelecek vadeden meslekler seçmelisin. Ama bir denge kurmalısın. Sadece gelecek vadeden meslekleri seçip kendi ilgi alanından dışına çıkarsan bu uzun vadede seni mutsuz eder. Gelecek ve ilgi alanının kesiştiği noktayı bulmaya çalış. Alternatif planların olsun. Hayat her zaman düz bir çizgide ilerlemez. Sınavlardan düşük alabilirsin. İstediğin üniversiteye giremeyebilirsin. Ekonomik veya ailevi sebeplerden dolayı bazı hedeflerinden sapmak zorunda kalabilirsin. İşte bu yüzden plan A, bir plan B hatta plan C oluşturmalısın. Plan A hayalindeki meslek. Plan B ona yakın ama daha erişilebilir bir yol. Plan C geliştikçe ona yönelmek isteyebileceğin yeni bir alan. Esnek ol. Hayatın sana sunduğu yeni fırsatlara açık ol. Belki de seni daha çok mutlu edecek bir yol Plan B'de saklıdır.
Bugünkü verdiğin karar çok önemli ama değiştirilemez değil. Evet, bugün verdiğin karar çok önemli. Ama bu karar neden ömür boyu seni bağlamak zorunda olsun? Örneğin bugün öğretmen olma hayalindeysen on yıl sonra yazılım alanına geçmek neden mümkün olmasın? Ömür boyu tek bir iş yapmak artık geçmişte kaldı. İnsanlar değişir, fikirler farklılaşır. Önemli olan durumu fark ettiğin zaman cesurca kararını değiştirebilmendir. Cesur ol, kendine güven, yol senin. Bu videoyu buraya kadar izlediysen muhtemelen hayatında bir değişiklik yapmaya karar vermişsindir. Bu çok önemli. Unutma, hayat bir yarış değil, bir yolculuk. Bu yolculukta zaman zaman rotanı kaybedebilirsin. Ama unutma, harita senin elinde. Eğer bu video sana katkı sağladıysa beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Görüşlerini ve sorularını aşağıya yaz, birlikte konuşalım. Kendine iyi bak, yolun açık olsun.